Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu İsra suresinde yevme, o gün, ned'u, biz çağırırız, kulle unasin, bütün insanları biz çağırırız, bi imamihim, kendi önderleri, kendi önderleriyle beraber biz çağırırız diyor Allah Celle Celaluhu. Yani bu ayet kelimede biz anlıyoruz. Allah diyor ki sen bu dünyada kimi kendini kendine önder kabul ettiysen, kimin izindeysen, kimi sevdiysen biz mahşerde onlar, onu seni onlarla beraber çağırırız. يَوْمَ نَدْعُ كُلَّ أُنَاسٍ بِإِمَامِهِمْ بِإِمَامِهِمْ O gün bütün insanları kendi imamlarıyla beraber çağırırız. Demek ki bizim önderimiz, imamımız Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır, sahabe-i kiramdır, Allah dostlarıdır. Kim Allah için olduysa biz onu seveceğiz. Biz onu seveceğiz, onun izinden olacağız ki Allah bizi onlarla beraber haşretsin. Allah Resulü dedi Aleyhisselatü dedi, El mer'u ma'a men ahabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir. Yani bu dünyada kimi seversen ahirette de onunla beraber olacağız. Yani Allah değil mi? Başka kelimede la tarkanu ilellezine zalemu fetemessekumun nar diyor Allah. Benim ve peygamberimin sevmediği şeylere, yani o zulmedenlere meyil etmeyin, ateş size de dokunur yoksa. Demek ki kim Allah'ı, Allah'ın Resulünü sevdiyse, onun izindeyse biz de onu seveceğiz. Onun e, kendimize, Allah Resulü Selam'ı kendimize önder, imam kabul edeceğiz. Sahabe efendimizi, sahabe efendilerimizi. فَأَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِ, Allah dedi, فَأَمَّا men her kim ki utiye kitabehu biyemin, kime kitabı sağ tarafından verilirse, kime kitabı sağ tarafından verilirse, feulaike, işte onlar yakraune kitabehum, onlar kitaplarını okurlar. Kendi kitabını kendi okurlar. Değil mi? Allah öyle diyor. İkra kitabek, al kitabını kendin oku. Kefa bi nefsike yevme aleyke hasiba. Bugün hesap görücü olarak nefsin sana yeter. Al sen dünyada ne yapmışsın hepsi kendin oku. Demek ki biz amel defterimize güzel ameller doldurmamız lazım. Salih ameller doldurmamız lazım. Güzel şeyler dolduracağız ki orada sıkıntı çekmeyelim. فَاُولَٰئِكَ فَمَنْ اُوتِيَ كِتَابُ بِيَمِينِ, kime kitabı sağ tarafından verilirse فَاُولَٰئِكَ يَقْرَؤُونَ كِتَابَهُمْ, onlar kitaplarını okurlar. يَقْرَؤُونَ كِتَابَهُمْ, kitaplarını okurlar. وَلَا يُظْلَمُونَ فَتِيلًا, kıl kadar, kıl kadar zulme uğratılmazlar. Kıl kadar zulme uğratılmazlar. Ee, biz de ona göre davranmamız. Her insanın bir defteri var, salih bir defteri var. Ne konuşuyorsa, ne yapıyorsa hepsi orada kaydediliyor. وَمَنْ كَانَ فِي هَذِهِ الْأَعْمَى, kim bu dünyada körse, bu dünyada körse, yani körde maksat da göz körlüğü değil, kalp körlüğü, kalp gözü körlüğü.
Kim bu dünyada körse fehuve fil ahireti a'ma, o ahirette de kör olacak. Yani bu dünyada eğer ki biz Allah'ın emirlerini gör, Allah'ın em, insan Allah'ın emrine karşı körse ahirette de kör olacak maazallah. Bu konuda çok dikkatli olmamız lazım. Her yerde Allah'ın azametini görmemiz lazım. Rabbim Celle Rabbim Celle Celle bizi muhafaza buyursun. Ve men kana fi hadi a'ma, kim bu dünyada körse fehuve fil ahireti a'ma, o ahirette de e, kör olarak dirilecektir. Allah muhafaza buyursun. Ve Allah ne dedi? E, kitabını oku değil mi? Kitapla alakalı, amel defteri alakalı Allah Celle Celle hem e, İnşikak suresinde, Hakka suresinde, birçok surelerde anlatır. Mesela Hakka suresinde Allah nasıl anlatır? Eee فَأَمَّا gelince men utiye kitabehu biyemini, kime kitabı sağ tarafından verilirse feyekulu ha umqra'u kitabiye. Adam mahşerde der ki alın benim kitabımı okuyun. Yani mahşere gitti, amel defterleri geldi ve amel defterinde amel defteri sağa düştü. Ondan sonra feyekulu, adam der ki ha umqra'u kitabiye, alın benim kitabımı okuyun. Sevinir. İnni ben zanentu enni mulaqin hisabiye, ben bu hesabımla karşılaşacağımı zaten biliyordum. Dünyada ona göre davranıyordum. Fehuve fi işeti radiye, fehuve o adam fi işeti radiye, razı olmuş bir yaşantı içerisindedir. Fi cennetin aliye, yüksek cennetlerdedir. Kutufuha daniye, meyveleri kendisine kendisine yaklaştırılmıştır. O cennetin meyveleri kendisine yaklaştırılmıştır. Ve adama derler ki kulu ye, <clears throat> kulu ye, veşrebu iç, henien afiyetli bir şekilde ye iç burada. Bima esleftum fi, fil eyyamil haliye. Geçmiş günlerde, yani dünyada yaptığın amellerden dolayı burada ye iç keyfet artık. İşte amel varsa adama böyle derler. Salih amel varsa adama böyle derler. Kulu ye veşrebu iç, hani afiyeti, afiyetli bir şekilde henien bima esleftum fil eyyamil haliye. Geçmiş günlerde yaptığın amellerden dolayı ye iç bugün artık keyfet. Ama ve emme men utiye kitabehu bişimali, kime kitabı sol tarafından verilirse, kimin kitabı sol tarafından verilirse feyekulu, adam bu sefer mahşerde der ki ya leyteni lem ute kitabiye, eyvah bana eyvah, keşke kitabım bana verilmeseydi. Niye? Çünkü o kitapta amel yok, ihlas yok, kulluk yok, iman yok.
Halbuki bekliyordu defter gelmesini, bekliyordu. Ondan sonra defter geldiğinde sol tarafa düştü. Feyekulu ya leyteni lem ute kitabiye. Eyvah bana eyvah, keşke kitabım bana verilmeseydi. Ya Rabbi. Ve lem edri ma hisabiye. Keşke hesabım ne olduğunu bilmeseydim. Çünkü hesap belli oldu artık. Hesap belli oldu. Ya leyteha kânetil kâdiye. Keşke ölüm sonum olsaydı. Yani öldüğümde, dünyada öldüğümde keşke dirilmeseydim. Keşke ölüm benim sonum olsaydı. Keşke burada yok olup gitseydim. Keşke yok olup gitseydim. Ya Rabbi muhafaza buyur Allah'ım. Değil mi? Allah Celle Celaluhu şey e, Amme suresinde inne enzarnakum azaben kariba. Biz sizi yakın bir azapla uyardık. Değil mi? Allah öyle diyor. İnna biz enzarnakum, biz sizi uyardık. Azaben kariba, yakın bir azapla uyardık. Yevme yendurul mer'u ma kaddemet yedah. Yevme o gün yenduru bakar el mer'u kişi ma kaddemet yedahu, elinin takdim ettiği şeye bakar. Yani ne amel ettim ben, adam ona bakar. Ahirete gittiğinde veya sekerata girdiğinde hemen bakar. Yendurul mer'u yevme o gün yendurul mer'u ma kaddemet yedahu, elinin takdim ettiği, elim ne yaptı, ben ne amel ettim ona bakar. Tabii ki ve yekulul kafiru ya leyteni kuntu turaba. O gün kafir diyecek keşke ben toprak olsaydım. Niye? Allah hayvanları da diriltir. Eğer bir hayvanın diğer hayvanın üstünde hakkı varsa o hak da alınır ondan. Sonra Allah hayvanlar der ki toprak olun. Cennete girecek birkaç hayvan hariç hayvanlar hepsi toprak oluyorlar. Kafir bakıyor ki hayvan toprak oldu gitti. Ama o toprak olmadı. O da diyor keşke ben de, kafir diyor keşke ben dünyada bir köpek olsaydım, bir yılan olsaydım, ondan sonra bir, bir, bir hınzir olsaydım, burada ben de onlar gibi toprak olup gitseydim diyecek diyecek ama o toprak olmayacak. Ne gerek var buna, değil mi? Dön Allah'a kurtul. Dön İslam'a kurtul. İşte orada da ya leyteha kânetil kadiye, keşke ölüm benim sonum olsaydı. Ma ma agna anni maliye, malım bana hiç fayda vermedi. Bu mahşerde kafirlerin konuştuğu lafızlardır ha. Amel defteri sola düşmüş. Ma agna anni maliye, malım bana hiç fayda vermedi. Heleke anni sultaniye, benim gücüm kuvvetim hepsi benden, gücüm kuvvetim hepsi benden kayboldu gitti.
Hiç fayda vermedi. Allah ne diyor? Huduhu, onu yakalayın ve gulluhu, onu bağlayın. Allah kafirleri bağlayacak. Thümmel cehime sulluhu, sonra onu cehime atın. Bir de attıktan sonra thümme sonra fi silsiletin zer'uha seb'une zira'an, evet, e, feslukuhu, yetmiş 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 arşın e, olan zincirlere bağlayın onu. Zincirlere bağlayın. İnnehu kâne la yu'minu billahil azim. Çünkü o yüce olan Allah'a iman etmiyordu. Yani onlar cehennemde bağlı olacaklar. Bir de İnşikak suresi Allah şeyle alakalı defterle nasıl anlatıyor? فَأَمَا yine gelen men ute kitabı biyemin, kime kitabı sağ tarafından verilirse فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا, o ileride kolay bir hesaba çekilecektir. Şimdi savfe istikbal içindir. İleride o kolay bir, yani amel defteri demek ki sağa düştü mü demek ki inşallah kurtulacaktır. Ama yine ileride demek ki hesap da varmış ha. Fesevfe ileride yuhasebu hisaben yesira, kolay bir hesaba çekilecektir. Ve yenkalibu ila ehlihi mesrura. O ehline sevinçli bir şekilde dönecektir. Yani mahşerde onun amel defteri sağına geldi ve ehline dönüyor, ailesine dönüyor. Anne diyor, anne sevinçli. Anne amel defterim sağa geldi, baba sağa geldi, oğlum sağa geldi. Ne güzel.
Selam aleyküm.
Ama ve emme men ute kitabehu vera'a zahri, kime kitabı arka tarafından verilirse, yani nasıl? Sol, sol eli arkaya getirilir, melekler öyle getirirler ve amel defteri sola gelir. Şey arkaya gelir. Arkadan alırsa, bir sol, bazıları soldan alacak, bazıları da arkadan alacak. O ne diyecek? فَسَوْفَ يَدْعُ ثُبُورَ, ileride o ya Rabbi beni yok et diyecek. Ey helak neredesin? Ben yok olayım diyecek. Ve yasla sa'ira, o sa'ira atılacaktır. O cehenneme atılacaktır. Demek ki bir insan Allah'a kul olmuyorsa kendine zulmediyor. Kendine büyük bir zulmediyor. Allah'ın azabına takatımız yoktur. İşte inşallah biz de uyanık olalım. Allah ve Resulüne sımsıkı sarılalım. Rabbimize kavuşuncaya kadar. Ya Rabbi o gün bizi rezil rüsva etme ya Rabbi. Amin. Elhamdülillah.